Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık!
Arkadaşın kim olur?
Merhaba.
Ya öldürecek bu bizi ya.
Süremiyor mu? Sakin kullan.
Yok ya.
Ben sakin kullanıyorum.
Öğrettiğimize pişman etti. Oğlum tatlı kullan, tatlı.
Kaskın nerede?
Yok, kaskı altta, takmadı.
Ama öyle olmaz. Öyle olmaz.
Takmadın ya.
Öyle olmaz.
Ulan gazdan başka bir şeye bastın yok.
Sakin olun.
Yok, öldürecek bu bizi ya.
Ama kaskını tak bence.
Aşkım takmıyorsun ki.
Nereye dur? Hayır hayır, burada değil, burada değil, burada değil.
Hayır hayır, şimdi olmaz. Burada olmaz.
Sakin bir yerde tak.
Of. Biz zaten buradan dönecektik. Niye gittin ki? Şuradan dönelim. Boş yolda kullan. Ha, ablaya selam verdim.
Sizi paylaştı ama.
Öl.
Dikkat et.